Değerli basın mensupları, üretim maliyetleri çiftçiyi üretimden uzaklaştırıyor. Mazot, gübre, yem ve enerji fiyatları hızla yükseliyor. Tarım arazileri boş kalıyor. Arz açığı büyüyor. Üretici kazanamıyor, tüketici pahalıya gıdasını alıyor. İklim krizi de tabloyu daha da ağırlaştırıyor. Kuraklık, aşırı hava olayları ve düşük rekolte tarımı tehdit ediyor. Soğuk zincir ve depolama altyapısının yetersizliği nedeniyle sebze ve meyvede yüzde yirmi beşe varan ürün kaybı yaşanıyor. Değerli basın mensupları, gıda enflasyonu halk sağlığını ve sosyal adaleti büyük ölçüde etkilemektedir. Çocuklarımız yeterli beslenemiyor. Çocuklarımız okula aç gidiyor, aç. Maalesef yirmi üç yıldır iktidarda olanlar memleketin en temel meselelerinde dahi başarısız oldu. Yıllardır söylüyoruz, üreticiyi güçlendiren, tüketiciyi koruyan adil bir sistem kurulmadan ülkede ne bereket olur ne de huzur. Kıymetli